Selamlar. Bayağıdır kameranın karşısına geçmedim gibi hissediyorum. Saçlarımı kestirdim artık, daha fazla sıcaklara dayanamadım. Onun dışında Temmuz ayı zaten çok yoğun geçti. Hala da öyle geçiyor. Video editlemek konusunda falan inanılmaz gerideyim yani. Böyle ta saçım uzunken <laughs> çektiğim videolar var editlemem gereken. Neyse, uzun zamandır böyle bahsetmek istediğim, çekmek istediğim bir video vardı. Şu sırada o videoyla ilgili bir şeyler yapıyorum aslında. Ama daha tam bitirmedim. Normalde bitirdiğimde bu videoyu çekmek istemiştim. Ama dedim ki yani çekeyim yarısında, ne olacak? Şimdi bugün digital gardening diye bir kavramdan bahsedeceğim. Şimdi nedir bu digital gardening kavramı? Kaynak videoyu da aşağıya koyacağım bu arada. Ben çok uzun zaman önce, yani herhalde bir 6-7 ayı vardır bu fikrin. Bir video izledim. İşte stop scrolling, yani kaydırmayı bırak ve buraya bak tarzında bir başlığı vardı sanırım. Ve hani o dönemde ilgimi çekti açıkçası. Çünkü işte yüksek lisans çok yoğun gidiyordu. Bir şeyler izliyordum ama bunlar üzerine herhangi bir şey yazmıyordum. Ya da böyle acaba yeterince düşünüyor muyum diye kendimi sorguluyordum biraz. Tam öyle bir dönemimde denk geldi o video bana. Ve videoda aslında şunu anlatıyor. Yani şu an biz işte bu günümüz çağında çok fazla şey tüketiyoruz. İşte çünkü çok fazla şey sürekli piyasaya sürülüyor. İşte yeni kitaplar, yeni filmler, yeni diziler ve sürekli bunlara dair reklamlar yapılıyor. İşte bir şeyi böyle düzenli takip etmezsek geride kalmışız gibi hissediyoruz falan filan. Bu tarz şeyler olabiliyor. Ve bu tüketim çılgınlığı içerisinde o kadar kayboluyoruz ki tükettiğimiz şeylere dair yeterince düşünüyor muyuz diye bir sorgulama yapıyordu videoda. Ve aslında bu benim hani yaptığım şey tam olarak digital gardening değil ama böyle bir uygulama varmış sanırım Obsidian diye. Ve Obsidian'de nasıl bir mantık var? Diyelim ki işte ben şu an John Fowles'ın Büyücü kitabını okuyorum. Bu kitabı okurken minik minik notlar alıyorum diyelim ki kendime. İşte şu kısımlarını sevdim, bu bana şunu düşündürdü tarzında. Ve bunu düzenli olarak yapıyorum, atıyorum. Sonra işte bir film izliyorum. Bu filmle ilgili filmin belki yarısında bir düşüncemi yazıyorum. Filmi bitirdikten sonra bir düşüncemi yazıyorum vesaire vesaire. Ve bu uygulamada bu benim fikirlerim birikiyor. Ve hani sonunda bir şeye dönüşme ihtimali var tabii ki. Yani bir şeyler üzerine düşünerek o şeyi tükettiğimizde aslında bir şey üretmiş oluyoruz.
O yüzden yani aslında bu videonun özü de şuydu. Yani tüketmek, odaklı olmak insana kötü gelen bir şey ve hani bir şeyler ürettiğimiz zaman çok daha iyi hissediyoruz gibi bir mottosu vardı aslında. Ben de dediğim gibi o dönem yoğun olarak bir şeyler tükettiğim bir dönemdi. Her ne kadar işte ödev vesaire gibi şeyler de bir üretme sayılsa da çok beni tatmin eden şeyler değildi. Ve benim işte bir blogum var. Burada da defalarca kez bahsettim. Çok da yazabildiğim bir dönemde değilim. Yani şu anda da aynı şekilde yani pek bir şey yazmıyorum. Ve biraz benim blog maceramdan da bahsedeyim. Şöyle, üniversite 1. sınıftayken işte zorunlu olarak aldığımız bir bilgisayar dersi vardı İstanbul Üniversitesi'ndeyken. Ve oradaki hocamız bize ödev olarak demişti ki bir blog sayfası açın. Bu Blogspot var ya. Bir ne kadar bu işareti yaptım, kendi tutacağım. İşte bir Blogspot hesabı açın ve bir blog yapın kendinize. Yazmak istediğiniz herhangi bir şeyle ilgili bir yazı yazın. En az 3 tane yazı istemişti diye hatırlıyorum. Ben de o dönem zaten yine sinemayı seviyordum. İşte filmlere gidiyordum vesaire. Ve izlediğim filmlerle ilgili yazmaya başladım orada. Bundan hariç olarak da yani filmlerle ilgili yazma fikri henüz kafamda oluşmamıştı. Hocam yani bana bu fikri aşılamış oldu. Onun dışında da böyle gerçekten çok uzun zamandır kullandığım, sanırım lise sonunda açmıştım. Bir hesabım vardı. Orada da okuduğum kitaplarla ilgili daha çok alıntı paylaşıyordum. Hani yazı yazmıyordum. Kendim bir şey üretmiyordum. Sonra hazır ben böyle işte Blogspot'ta film yazmaya falan başlamışken artık kendime bir Instagram hesabı da açayım dedim. Ve adını da Read the Earth koydum. Ve kitaplardan, filmlerden vesaire bahsetmeye başladım. Ama yani bu 2018 senesinde olan bir şey ve hani şu an üzerinden 7 sene geçti. Ve ben bu 7 senenin bence bir 5 senesinde falan gerçekten aktif olarak yazı yazdım. Bunların bazıları işte inceleme yazıları gibi uzun uzun yazılar. Bazıları daha çok benim bilincimden dökülen 4-5 cümlelik paragraflar atıyorum. Ve aşırı keyif alıyordum. Yani bir şeyi izleyip onu kapatmak ve hani sonra başka bir şeyi izlemek yerine bir şeyi izleyip üzerine düşünme zorunluluğum oluyordu bir şey yazmak istediğim için. Ve mesela özellikle pandemi döneminde de çok yoğun yazmıştım. Bir film izliyordum, sonra onunla ilgili yazmaya çalışıyordum falan ve gerçekten bir filmi izleyip üzerine yazdığım zaman gerçekten o filmi izlediğimi hissediyordum ve gerçekten bana bir şeyler kattığını. Şu anda bile geçmişe dönük işte yazılarımı açıp okuyorum ve diyorum ki evet bu film bana böyle hissettirmişti. Ve böyle bir arşiv bırakmak benim yine hoşuma gidiyor. Zaten benim karakter olarak birazcık bu arşivciliğe merakım var yani YouTube, işte Instagram vesaire gibi yerlerde bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Neyse sonra benim bu işte Instagram hesabım ve işte blogger hesabım Dolmaya başladı yavaş yavaş. Blogger hesabımda daha çok böyle çok uzun yazdığım yazıları paylaşıyordum. Instagram'da daha kısa yazıları paylaşıyordum. Sonra tamamen Instagram'a kaydım. Instagram'da da post olarak değil story olarak paylaşıyordum genelde. Çünkü orası bana daha güvenli geliyordu. Ama şu an geriye dönüp baktığımda diyorum ki yani niye böyle bir şey yapmışım? Neden story? Çünkü hani yani ulaşılabilirliği çok düşük story'de olan yazıların. Ve benim için de çok zor yani. Hani tek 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 böyle tıklaya tıklaya bulmam gerekiyor. Neyse sonra bir baktım artık ben önceki senelerde de yani geçen sene de yoğun yazdım. Bu sene mesela yüksek lisans yoğunluğundan muhtemelen elim pek yazmaya gitmedi. Ve çok fazla şey izledim mesela. Yani çok fazla şey tükettim. Ama bunlar üzerine yazmadım ve bu bana iyi de hissettirmiyor yazmamış olmak. Neyse ne yapacağım falan filan diye düşünürken tam işte dediğim bu video karşıma çıktı. Digital Gardening. Ve işte dediğim gibi o videonun özü aslında bu arada yani bunu ben mesela şöyle anlatıyorum. İşte ben yazmayı seviyorum ve bu yüzden yazıyorum gibi bir altyapıyla anlatıyorum ama aslında benim bu videoyu yapma amacım bu değil. Yani bence hepimiz izlediğimiz şeylere dair düşünmeliyiz de gerçekten. Yani o işte izledim kapattım hadi başka bir şeye geçtim. İşte bugün bunu izledim ertesi gün bunu izledim falan gibi değil de bugün bunu izledim ve bunun üzerine düşündüm. Hani düşünmeliyiz bence. Ama tabii ki bunu <laughs> hani siz yapmak zorundasınız diye söylemiyorum. Bence daha iyi bir şey olduğunu düşündüğüm için söylüyorum. Mesela benim kardeşim de çok fazla şey izliyor. Bu videoda şu an ona da sesleniyorum. Mesela izlediği şeylerle ilgili düşünüyor mu? Mesela bu bir soru ya da siz izlediğiniz şeylerle ilgili düşünüyor musunuz gerçekten? Ama böyle uzun uzun düşünmek. Yani o videoda da ondan bahsediyordu. Yani bir şeyden etkileniyorsunuz, bir diziden mesela, ama niye etkileniyorsunuz? Bunun üzerine gerçekten düşünüyor musunuz? Yani mesela ben işte Gilmore Girls'ü seviyorum diyorum. Gilmore Girls'ü neden seviyorum diye düşünüyor muyum? Ki düşündüm yani. Ama o şu an iyi bir örnek olmadı. Onunla ilgili uzun bir yazı yazdım. Atıyorum ne olsun? En son ne izledim ben? Altın Eldiven diye bir film izledim ve çok mesela ürpertici bir filmdi. Çok korkuttu beni, gerdi. Ne beni korkuttu tam olarak? İşte hemen ilk aklıma gelen şeyler değil. İşte karakter çok korkunçtu, cinayet vardı vesaire değil. Ne beni tam olarak korkutmuş olabilir? Hani birazcık daha bunun derinine inmeye çalışmak. Ve videoda şöyle diyordu. Yani siz bir şeylerin böyle derinine inmeye çalıştıkça, bir şeyi neden sevdiğinizi, neden korktuğunuzu anlamaya çalıştıkça aslında bir şeyler üretmeye başladığınızı fark edeceksiniz. Ve burada zaten şey değil demek istediğim şey. Paylaşmak için yazmak değil. Kendimiz için yazmak, kendimiz için o işin derinine inmeye çalışmak ve düşünmek aslında tükettiğimiz eser üzerine. Bu bir kitap olabilir, müziğin size hissettirdiği şeyler olabilir, bir sergide hissettiğiniz şeyler olabilir. Kendimize dair neden biz bu şeyi sevdik diye aslında düşünmek.
Ve oradaki YouTube videosunun sahibi olan kadının söylediği şey şuydu ki siz bir şeyler üzerine düşündükçe, yani düşünerek bir şeyleri tüketmeye başladıkça bir şey üretmiş olacaksınız. Ne üretebilirsiniz? Kitap olur, podcast olur, YouTube kanalı olur. Yani film olabilir, aklınıza gelebilecek her şey. Ve bu beni mesela çok heyecanlandırdı. Yani ben 7 senedir bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Üretmeye çalışıyorum. Ama hani bunu tam olarak bir şeye dönüştürdüm mü bilmiyorum. Dönüştürmek zorunda mıyım? Hayır. Ama bu fikir beni çok heyecanlandırdı. Ve genel olarak tükettiğim şeyler üzerine gerçekten düşünmek iyi bir fikir bence. Ve bunu paylaşma odaklı yapmamak da çok tabii ki özgürleştirici bir şey. Neyse, sonra benim böyle bir fikir aklımda canlanmaya başladı. Sonra dedim ki neden ben artık işte Instagram'da o kadar yazmak istemiyorum? Çünkü bazen bazı filmler üzerine uzun uzun yazmak istemiyorum. Düşüncelerim sadece 3-4 paragraftan oluşuyor. Ve bu 3-4 paragraf için bazen story atmak istemiyorum. Çünkü yani ne alaka diyecek onu gören insanlar. Ya da işte post atsam da bir post için çok kısa bir yazı. Ve Instagram'ın beni sınırlandırdığını düşünmeye başladım. Sonrasında dedim ki nerede yazabilirim? Burada da yine bir sayfa önereceğim. Film Psikoloji diye takip ettiğim bir Instagram hesabı var. Bayıldım yani içeriklerine. Takip edebilirsiniz. O hesabın sahibi Substack diye bir uygulamada yazmaya başladı. Instagram'daki yazıların çok uzun olmasından kaynaklıydı sanırım. Tam emin değilim motivasyonundan. Ve ben Substack'le tanışmış oldum. Şimdi birazcık da Substack'ten bahsedeceğim. Substack nedir? Aslında yazılarınızı paylaşabileceğiniz bir platform. Ve yani takipçi edinebilirsiniz de edinmeyebilirsiniz de. Hani böyle agresif bir büyüme hırsı yok orada. Instagram gibi değil. O yüzden zaten çok güvenli hissettiriyor bence insana. Ve yani ben bir filmi izlediğimde bununla ilgili 3-4 paragraflık çok kişisel bir şey yazacak olsam bile orada çat diye paylaşabilirim. Çünkü takip eden birisi yok. Bu bence çok özgürleştirici bir şey. Bu yüzden ben dedim ki okey, benim platformum burası mı olsa yavaş yavaş. Çünkü daha kendimi rahat hissettiğim bir şekilde yazmak istiyorum. Sonra da zaten uzun zamandır işte o Instagram hesabımla da bir yandan uğraştığım bir dönem oldu. Eski yazılarımı paylaşmaya çalıştığım. Ve şu anda Substack'te yaklaşık yani 2018 senesinden beri yazdığım her şeyi, kitap incelemesi, dizi incelemesi, film incelemesi, manga incelemesi, Kronolojik bir şekilde Substack'e taşımaya başladım. Ve şu anda 2023 senesindeki yazdıklarıma kadar geldim. Bugünlerde şu an bununla uğraşıyorum. Bir dönem, yani çok uzun zamandır uğraşıyorum bu arada. Yani ara ara dönem dönem yapmaya çalıştığım bir şey. Bu aralar çok yoğun olduğum için yapamadım. Ve yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela şu ana kadar en az 200 yazımı Substack'e taşıdım. Ama bir günde mesela maksimum 20 tane taşıyabiliyorum. Yani çok uzun sürüyor gerçekten. Ama bir yandan da beni inanılmaz motive ediyor. Çünkü Instagram'da kaybolduğunu düşündüğüm, işte storylerde gözümün önüne çarpmayan tüm yazılarımı kronolojik olarak bir yerde görebiliyor olacağım. Ve bir filmle ilgili yazmış mıyım diye bakmak için arama butonuna yazdığımda çıkıyor. Yani Instagram'da böyle bir seçeneğim yok. Yani ben mesela Ghost Story filmiyle ilgili ne yazmışım diye baktığımda storyler arasında kaybolmam gerekiyor. Ne zaman izlemiştim, ne zaman atmıştım diye ayrıntılı bir şekilde bakmam gerekiyor. Ama Substack'te yazıyorum, çıkıyor. Bu bence güzel bir şey ve dediğim gibi yine daha özgür bulduğum bir alan, çünkü herhangi birine yazdığım bir şeyi beğendirme kaygısıyla yazmayacağım. O yüzden şu anda yazılarımı oraya taşımaya çalışıyorum ve bu taşıma işlemi bittikten sonra artık tekrar o yazdığım döneme geri dönmek istiyorum açıkçası. Herhangi bir şey izlediğimde bunun üzerine düşünmek istiyorum. Ki zaten ben düşünüyorum da bu arada, yani düşünmüyorum değil ama gerçekten düşüneyim ve yazayım istiyorum. Yazmak beni çok besliyor çünkü. Böyle bir şey başlattım kendimce ve genel olarak bunu da aslında paylaşmak istedim. Çünkü bence önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. İzlediğimiz şeyler üzerine, okuduğumuz şeyler üzerine birazcık daha efor sarf etmek gerçekten bence kişiyi geliştiren bir şey. Yani bu kitap okumakta da aynı şey. Yani ben mesela son zamanlarda Melisa Kesmez'in öykülerini okuyorum ve gerçekten seviyorum. Ama o kadar çok öyküsünü okudum ki bir noktadan sonra atıyorum bazı öykülerini o kadar da anlayarak okumadım ya da dinlemedim. Ama mesela belki biraz daha bunun üzerine düşünmek. Yani beni Melisa Kesmez'in öykülerinde ne etkiledi, ne vurdu? Belki bunun üzerine düşünsem daha fazla şey üretiyor olacağım. Bu bir örnek mesela. Öyle bu konudan bahsetmek istedim. Zaten videonun içerisine Substack'ten ekran görüntüleri koymayı da düşünüyorum video kaydı olarak. Belki şu sağlarda sollarda falan olabilir. Öyle. Böyle bir video çekmek istedim. Bu arada Obsidian uygulamasına da bakabilirsiniz ama bana çok karışık geldi. O yüzden ben Substack'ten ilerliyorum. Eğer bir şeyler yazma fikriniz varsa belki ilham olur diye birazcık da bu videoyu çekiyorum. Hem de tüketim alışkanlıklarımızı gözden geçirip bir şeyler üretmeye yönelmenin güzelliğinden bahsetmek istedim. Ve belki hani birkaç kişiye bir şeyler yazma konusunda ilham olur yani bu video. Beni de zaten motive etmesi için çekiyorum.
O şekilde sanırım ekleyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Umuyorum ki sizin için de güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın.